Merhaba arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ki sitemizde oyunlar torrentten indiriliyor. Ee, o yüzden bilgisayarınızda BitTorrent ve Daemontos olması gerekir. Ee, biz zaten biz indirmiştik onu. Ee, Bit, BitTorrent normal internetten indirmesinden daha hızlı iniyor. Şimdi size e, bunların nasıl olduğunu göstereceğim. Ee, önce Google'a giriyoruz. Sitemiz Google'dan. Buradan şimdi sitemizi Tiger System girdik. Şimdi burada oyun linkleri var. Oyun linklerinden e, buradan gördüğünüz gibi oyunlarımız var. Şimdi peşi buradan PES iki bin on üç e, oyun indirmek için tıklayın, tıklıyoruz. Uygulamayı başlat diyoruz. Şimdi buradan nereye yüklemek istiyorsanız burada D, buraya nereden yapmak seçeceğiniz buradan. Ee, ben D'ye yüklemek istiyorum. Buradan tamam diyoruz. Ee, buradan ok diyoruz. Tamam. Şimdi e, bizden bizde zaten biz yüklediğimiz için bunu çoktan ileride yüklediğimiz için e, bizim yüklememize gerek yok. O yüzden Daemontos kısmına geçiyoruz. Bunu kaldıralım. E, şimdi giriyoruz Daemontos'a. E, şimdi altta bur e, buradan G'ye giriyoruz. G'ye ya da H'ye, yani fark etmez. Şimdi e, buradan ne, nereye yüklediyseniz e, biz D'ye yüklemiştik hatırlıyorsanız D'ye giriyoruz. Şimdi buradan e, PES iki bin on üç e, şu tarafta PES iki bin on üç var. Buradan giriyoruz. E, burada R L'de PES iki bin on üç var. Ona giriyoruz. Bekliyoruz. Açılıyor. Şimdi buradan e, basıyoruz buna. İşte basılıyor. Kurumlarını falan siz yaparsınız. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, Hoşçakalın.